Merhaba arkadaşlar. Bugün Fox'la beraber uzun bir yürüyüşe çıktık. Normalde her zamanki gibi yapacaktım yürüyüşü de sonra biraz daha biraz daha derken yolun sonuna kadar geldik. Şu an buradan bizim evler gözükmüyor yani, o kadar geldik. Burada doğalgaz şeyi var. Karşı köy şurada. Şurada da merkez var. Ama hava güzel bugün. Dün yağmurluydu. Çamurda o kadar yürüyemedik de. Bugün iyiydi ya düne göre. Fox da susamıştır şimdi. Aynen su içiyor. Ama bu su, ben de ilk defa geldiğim için buraya. İçme Fox onu ya. Şşş. İçme içme. Fox içme. İçme Fox. Burası garip bir yer böyle, anlamadım ben de. Hayır. İçme. Fox. İçme. Ay Allah. İçmesen oğlum ya. <coughs> Şimdi ne olduğunu bilmediğim için garip bir yer böyle. Saatte 11 falandır galiba. 10-11 arası bir şeydir herhalde. Tam bilmiyorum saat. Fox oyun oynuyor suyla da. İnşallah bir şey yoktur suda yani, ne diyeyim. Engel olamıyorum. Fox! Allah Allah. Tasmasını mı bağlasam, ne yapsam? Şşt! Şurada da kayı yazıyor. Garip bir sistem. Şu anda ben ona kızıyorum diye oyun zannediyor.
Hadi gidelim, hadi yürü. Koş. Şimdi burada daha dursak Fox o suyun içine düşene kadar uğraşacak. İşte böyle hayvan enerjisini atıyor. Fox'taki enerji de kolay bitmiyor zaten. Fox tabi antrenmanlı olduğu için ona pek dokunmuyor böyle uzun yürümek. Bana da gerçi, ben de aynı şekilde. Ben de sürekli yürüdüğüm için bana da etki etmiyor. Buralara doğru yollar biraz daha bozuk tabi. Buralar kullanılmadığı için. Burada da bayağı doğal gaz yeri var yani. Daha gelirken de iki tane gördüm. Burada bir tane, yukarıda iki tane. Fox pet şişe buldu, onunla oynuyor. Fox'un klasiklerindendir pet şişe. Oynamayı en sevdiği oyuncaklardan. Evet Fox.